Müslümanız biz asla pes etmeyeceğiz. Yılmayız asla biz Allah'ın erleriyiz. Davamız yüce İslam davasıdır bizim. Biz ehli sünnet, biz selefin izindeyiz. Davamız yüce İslam davasıdır bizim. Biz ehli sünnet, biz selefin izindeyiz. Çalışır çabalarız biz hem gece gündüz. Durmayız vardır Allah'a verdiğimiz söz. Sözümüzde duracağız bizler ölene dek. Usanmayız her zorluğa gereriz göğüs. Usanmayız her zorluğa gereriz göğüs. Davamız dinimiz hak yılmayacağız. Bu yola biz baş koymuşuz durmayacağız. Hak rızasını cenneti kazanmak için bir an dahi yılmadan hep çalışacağız. Hak rızasını cenneti kazanmak için bir an dahi yılmadan hep çalışacağız. Hakkın rızasını kazanmak hedefimiz. İslam'ı tüm cihana yaymaktır gayemiz. Resulullah'ı örnek alıp biz daima cenneti kazanmak için yürüyeceğiz. Cenneti kazanmak için yürüyeceğiz. Resul örneğimiz, önderimizdir bizim. Gösterdiği yolda yürüyelim kardeşim. Rabbimizin huzuruna varana dek başa her ne gelirse gelsin sabredelim. Rabbimizin huzuruna varana dek başa her ne gelirse gelsin sabredelim. Davamız hak dinimiz, hak yılmayacağız. Bu yola biz baş koymuşuz durmayacağız. Hak rızasını cenneti kazanmak için bir an dahi yılmadan hep çalışacağız. Davamız hak dinimiz, hak yılmayacağız. Bu yola biz baş koymuşuz durmayacağız. Hak rızasını cenneti kazanmak için bir an dahi yılmadan hep çalışacağız. Bir an dahi yılmadan hep çalışacağız.